yedi Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz günü profesör Atatürk'ü muayene ettikten sonra şöyle der. Ekselans, görüyorum ki önerilerimi dikkate almıyorsunuz. Sigarayı azaltmış olmanız memnuniyet verici. Ancak yanında lütfen kahve içmeyin. Çünkü sizin için kahve alkolden daha tehlikeli. Atatürk cevap verir. Tamam doktor, siz nasıl istiyorsanız öyle yapalım. Ama son kahvemi birlikte içmeyi teklif ediyorum. Ne dersiniz? Profesör Atatürk'ü kıramaz. Emriniz olur ekselans der. Biraz sonra kahveler gelir. Atatürk profesörle kahvesini içer ve profesör saraydan ayrılır. Daha sonra Atatürk'ün manevi kızı Sabiha Hanım odaya girer. Atatürk, gel Sabiha, sana bir sır vereceğim. Şu masadaki kahve fincanını görüyor musun? İşte o benim içtiğim son kahve. Profesör kahve içmemi yasakladı der. Sabiha Gökçen bunun üzerine masanın üstündeki Atatürk'e ait kahve fincanını alır ve altmış beş yıl saklar.